Herkese merhaba, ben Canan. Bugün sizlere zeytinli açma tarifi vereceğim. Geçenlerde canım çok istedi. Uzun zamandır da yapmamıştım. Yaptım, çok güzel oldu. Hatta Snapchat'ten gösterdim, böyle tel tel ayrılıyor. Yani neredeyse pastane açması gibi diyebilirim. O yüzden bugün hemen böyle sizlere de nasıl yaptığımı göstermek istedim. Hemen malzemelerimize geçersek 1 su bardağı süt, 1 su bardağı maden suyu, 1 su bardağı zeytinyağı, 2 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket maya kullanacağım. Benim buradaki kullandığım mayanın paketinde 7 gram maya var. Siz bir bakın, Türkiye'de 10 gram olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden biraz farklılık olabilir. Ona dikkat edin. Onun dışında zeytin ezmesi, üzerine sürmek için yumurta sarısı ve çörek otu. Ben çörek otunu çok yakıştırıyorum açmalarda. Ve aralarına da sürmek için, yani hamurumuzu açtığımızda göstereceğim zaten nasıl yaptığımızı. Aralarına sürmek için birazcık tereyağı erittim. Hem lezzetini çok yakıştırıyorum hem de o tel tel ayrılmasını sağlıyor. Ve un kullanacağım. Unu da 4-4,5 su bardağı olarak düşünebilirsiniz. Yani hamur böyle elinize yapışmayacak noktaya kadar un kullanabilirsiniz. Yapılışı da çok basit ama birkaç tane püf noktası var. Bu püf noktalarından ilki sütünüzün böyle çok sıcak ya da soğuk olmamasına dikkat edin. Yani ılık olması gerekiyor ki mayalarımız kolay aktifleşsin ve güzel mayalansın hamurumuz. Onun dışında da kullandığınız maden suyu ya da soda şekersiz olacak ve o da oda sıcaklığında olacak. Onlara dikkat ederseniz onun dışında hiçbir zorluğu yok. Hemen yapılışına geçersek, öncelikle ısıttığımız sütü bir yoğurma kabına alıp üzerine şeker ve mayalarımızı ekleyerek bir 5 dakika mayaların aktifleşmesini bekliyoruz. Ardından zeytinyağı, maden suyu ve tuzumuzu ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Şimdi artık unumuzu ekleyebiliriz. Unumuzu yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. Artık hamur elimize yapışmayacak noktaya gelene kadar unumuzu ekliyoruz. Ve güzelce yoğurduktan sonra da yarım saat 45 dakika kadar üzerini bir streç filmle kapatarak mayalanmaya bırakıyoruz. Böyle hamur artık iki katına çıktığı noktada da mayalanan hamurumuzdan limon büyüklüğünde parçalar kopartacağız. Bu parçaları bir merdane yardımıyla açacağız. İsterseniz elinizle de açabilirsiniz. Açtığınız hamurların üzerine bir fırça yardımıyla tereyağı sürüp onun üzerine de zeytin ezmesi sürüyoruz. Ve açtığımız hamuru rulo olacak şekilde sarıyoruz. Hamurumuzdan tekrar limon büyüklüğünde bir parça koparıyoruz. Onu da aynı şekilde açıp üzerine tereyağı ve zeytin ezmesi sürüp onu da rulo şekilde kapatıp artık bu iki ruloyu birbirine sarmal olacak şekilde sararak uçlarını da kapatarak açma şeklini veriyoruz. Bütün hamurumuz bitene kadar bu işlemi tekrar edeceğiz. Daha sonra üzerine yumurta sarısı sürüp çörek otu serpeceğiz ve yarım saat kadar tepside dinlendiriyoruz. Yarım saat dinlendirdikten sonra daha önceden 200 dereceye ısıtılmış fırında üzerleri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Ondan sonra da tadına bakacağız.
Açmalarımız hazır. Yine çok güzel oldular. Çok güzel gözüküyorlar. Ben daha geçen gün yaptığım için hamurumun hepsini kullanmadım. Kalan hamurumu böyle bir buzdolabı poşetine koydum. Onu da buzluğa koydum. Böyle bir daha canım istediğinde bir gece önceden indireceğim. Buzdolabının alt kısmını koyacağım. Ondan sonra çözülünce işte ertesi gün böyle güzel kendim işte açma poğaça neyse o şekilde kullanacağım, değerlendireceğim. Şimdi hemen tadına bakacağım. Şöyle size de göstereyim. Nasıl yumuşak, nasıl ayrılıyor. Of. Yani müthiş. Bu sefer ben birazcık fazla zeytin ezmesi koydum yalnız. Tadı eminim çok daha güzel olmuştur. Ya mükemmel. Size lezzetini anlatamam. Zeytin ezmesini fazla koyarak iyi yapmışım. Çünkü geçen sefer birazcık böyle hani tadı damağımda kalmıştı o zeytin ezmesinin. Ama şu anda böyle tam yerinde muhteşem, tam bir pastane açması olmuş. Yani hiçbir eksiği yok. Mutlaka deneyin, hiç yanılmayacaksınız. Bu kaçıncı yapışım, her seferinde böyle yumuşak, dağılan, böyle daha doğrusu ağızda dağılan, böyle tel tel ayrılan çok güzel bir açma oluyor. Umarım beğenmişsinizdir bu tarifimi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve bir sonraki tarifimden de haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.